Herkese merhaba. Size bugün enterobius vermicularis yani kıl kurdundan bahsedeceğim. Kıl kurdu insandan insana bulaşır ve sadece rezervuarı insandır. Yani başka bir hayvan, başka bir canlı veya bitkiden kaynaklanan bir bulaşım söz konusu değildir. Kıl kurdu çocuklarda özellikle toplu yaşam yerlerinin olduğu yerde sık görülür. Yani kreşe giden bir çocuğumuz varsa ve bir tanesinde kıl kurdu varsa muhtemelen bütün sınıf enfekte olacaktır. Çünkü oldukça bulaşıcıdır. Bulaşma yumurtayla olur. Fekal oral yol dediğimiz yolla olur. Çocuk poposu çok kaşındığı için bu kıl kurdundan dolayı orasını kaşıyacak ve poposunun kenarındaki yumurtaları alacak, tırnağının arasında elinde taşıyacak ve el temizliğine, el hijyenine dikkat edilmediği zaman arkadaşlarına ve ailesine bulaşacak. Kıl kurdu yakaladığımız bir vakada bütün ailenin tedavisini birden yapıyoruz. Yani sadece hasta çocuğumuzun tedavisini değil, aynı zamanda anne, baba ve kardeşlerin de tedavisini yapıyoruz. Kıl kurdu tedavisinde kullandığımız bazı ilaçlar var. Kullanımı da basit. Bunlardan birkaç örnek vereyim. Tabii ki size hangi ilacı nasıl kullanacağınızı hekiminiz anlatacaktır. Bazen albendazol içeren andozol gibi ilaçlar ve bazen de kontil gibi ilaçlar tercih ettiğimiz oluyor. İkisinde de başarı şansımız, tedavideki oranımız yüksek. Kıl kurdu şekilde görüldüğü gibi beyaz renkli, iplik şeklinde 1-2 santim uzunluğunda ve ince bir parazittir. Bu parazitin dişileri ortalama 10.000 ila 400.000'e kadar yumurta bırakabilir. Yutulduktan sonra yumurtalar bağırsakta açılır. Bağırsakta açılan bu yumurtalardan çıkan erkek ve dişi kurtlar orada evrimini geçirir, büyürler, gelişirler ve genellikle geceleri çocuğun poposundan dışarıya çıkarak yumurtasını bırakır. Çocukta oldukça fazla kaşıntıya yol açar, popo kaşıntısına yol açar. Bunun için ailelerin dikkat edeceği şey çocuklarının tırnaklarını kısa kesmesi, el temizliğini öğretmesi ve hijyene bütün aile olarak çok dikkat edilmesi. Tabii ki başka kişiler de bulaşacağı için bunun bulaşması sadece sizin hijyeninize bağlı değil. Toplumsal olarak herkesin bu el yıkamayı tamamen öğrenmesi gerekiyor. Ve tanısını koyduktan sonra öncelikle çocuğumuzun atletini, iç çamaşırını, kilodunu, her şeyini kaynatmamız daha yumurtaların ölmesi açısından önemli. Çocuğun çarşafını bile yıkamamız gerekiyor. Tanı olarak selofan bant yöntemini kullanıyoruz. Selofan bant yöntemi dediğimiz her yerden bulabileceğimiz bu bantla çocuğun poposunun kenarlarına yapıştırıyoruz ve sizden doktoru istediği bu tahlili istediğinde size vereceği lam var, cam bir madde, mikroskopla incelememiz için verilen. Onun üzerine bunu yapıştırıyoruz ve istediğimiz hekime tekrar bunu götürüyoruz. Ondan sonrasında laboratuvarda size görülen şekilde gösterdiğim bu yumurtaların var olup olmadığına bakılıyor. Kaka tahlilinden genellikle bu yumurtalar çıkmaz. Onun için gereksiz yere kaka tahlili yapmanın çok bir anlamı yok. Eğer çok şanslıysak bulabiliriz. Çocuklarımızda nasıl sıkıntılar olduğunu da düşünmeliyiz. Çocuğunda kıl kurdu olduğunu. Kitaplarda bu çok fazla yazmıyor ama kendi klinik tecrübelerimden ve bu şikayetle başvuran ailelerin söylediklerinden size bahsedeceğim.
Özellikle ağızdan salya akması, diş gıcırdatma, bazen karın ağrısı şikayetleriyle geliyor. Uzun süre tedavisiz kalan çocuklarda da kansızlığa yol açıyor. Bunun tedavisi söylediğim gibi aile boyu yapılmalı ve bütün aile söylediğim ilaçlardan kullanması gerekiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.